Ne kadar nankör varsa bir o kadar da imanı dola bir sürü insan var. Ona gelecek en ufak laf bizimdir. En ufak söz bizimdir. Ona yapılacak en ufak hakaret milletindir. Herkes ayağını denk alacak. Herkes kendine yakışanı yapacak. Biz Türk milletiyiz. Ezanımız var, vatanımız var, bayrağımız var, namusumuz var. Biz bunlar için yaşıyoruz. Bunlar için kendimizi feda etmeye var mıyız? Var mıyız? Yürü be reis.
Erdoğan giderse ne olur?
Erdoğan gidecek mi arkadaşlar? Bir vatan var, bir ezan var, bir de dünyada Allah'ın yarattığı reis var. Hep beraber ölümüne var mıyız? Var mıyız? Var mıyız? Başka kimse yok kardeşim. Dünya kabul etti. Türkiye'de bazı oyun bozanlar hala kabul edemediler. Kıskananlar çatlasın, kıskananlar çatlasın, kıskananlar çatlasın, kıskananlar çatlasın.
Muhalefet iktidara geldiğimizde Erdoğan'ı yargılayacağız diyor. Sen ne diyorsun?
İlk önce beni yargılayacaklar. Bizi yargılayacaklar. Şöyle yürek ister, böyle de bilek ister. Bak çatılara bak, bir o kadar da karınca gibi milletime bak. Biz reisle beraberiz. Bu yola hep beraber çıktık. Hep beraber ölüme kadar.
Ölüme kadar.
Var tabi Allah'ın izniyle. Var tabi. 2023'te sandığa gömecek miyiz?
Gömeceğiz.
Gömecek miyiz?
Evet.
Allah'ınıza kurban. Ben Erzincanlıyım. Bahçelievler'de ikamet ediyorum. AK Partiliyim ve bizde bir laf var. Diyorlar ki sen konuşursun, konuştuğunla kalırsın. İcraat önemli. Görünen köy kılavuz istemez kardeşim. Herkesin yanında, garibanın yanında. Eskiden Savaş Ay sizin gibi bu işi yapıyordu. Dedi ki o zamanlar biliyorsun Sağlık Bakanı'ydı. Kılıçdaroğlu'na döndük. Dedi ki siz dedi burada dedi ölen insanları dedi kimliklerini rehin alıyorsunuz, senet yapıyorsunuz. Durdu böyle yaptı. Söyleyecek söz yok. Adam aklı bali değil. Şu çocuğa sor her şeyi bilir ama ona sor asla bilmez.
Neden Amerika'ya gitti?
8 saat nerede olduğunu söylesin. 8 saat nerede olduğunu söylesin.
İcazet almaya gitmiş, icazet almaya gitmiş. Babasından icazet almaya gitmiş.
İcazet almaya gitti.
Son olarak muhalefete ne diyorsun?
Aklını başına devşirsin, akıllı olsun, verdiği sözünün eri olsun. Kaç seneden beri belediye onların elinde. Bir AK Parti'ye baksınlar, bir de onların belediyeye baksınlar.
Her şey çok güzel olacak demişlerdi.
Her şey bizim istediğimiz gibi oluyor. Bak Milletin nefes alması için bahçeler, hastaneler, her şey ama dört dörtlük yapıldı. Ya onların bir çivi çaktığını Allah rızası için bir tane insanlar bana göstersin ya. Göstersin. 58 yaşındayım.
Aynen.
Ben ikizim, ikizimle beraber böyle kaldırımda oturup yağ kuyruğunda durduğum günleri bilirim. Hastane kuyruklarında nöbet beklediğim günleri bilirim. Şimdi hastaneye gidip de randevu almayıp muayene olup çıkan varsa çıksın benim karşıma.
Çok rahatız şimdi şu anda.
Sonuna kadar da Tayyip Başkanımızın arkasındayız. Her zaman Recep Tayyip Erdoğan. Daima arkasındayız.
Türkiye'nin halini düşünemiyorum. Türkiye'nin hali berbat olur. Belki 50, belki 100 sene geriye gider. Cumhuriyet yeni kuruluyor gibi bir şey olur.
Ortalık daha çok karışır. Altılı masanın bir şey yapacağını zannetmiyorum ben. Eskiye dönüş olur.
Algı operasyonu yapıyorlar. Erdoğan bitmiş, Erdoğan gidecek falan ama biz daha yeni başlıyoruz, haberleri olsun. 2023'ü de alacağız. Bunlar da artık ne olduğunu anlayacaklar. Bizden vazgeçecekler abi. Elini ayağını çekecekler.
Ay Allah korusun, Allah başımızdan eksik etmesin. Türkiye batar, vatanımız elden gider. Hiçbir şeyin tadı olmaz, huzurumuz olmaz. Bu güzellikleri kimse bir daha bulamaz. Ne olacak daha? Bundan iyi bir güzellik var mı?
Yer yerinden oynar. Çünkü o bizim başımızın tacı. Allah başımızda eksik etmesin onu. Tekrar gelmeyi nasip etsin inşallah. O varsa her şey var. Çok seviyorum onu. Allah ona uzun ömürler versin, sağlık versin. Çoluğundan çocuğundan mutlu bir hayat sürsün inşallah. Bambaşka bir insan, muhteşem bir insan.
Giderse Türkiye çok kötü olur.
Erdoğan giderse Türkiye batar. Türkiye gider. Türkiye'de ben Erdoğan'a güveniyorum. Evvel Allah. Allah'ım Cenab-ı Allah'ım 2023'ü iple çekiyorum. Erdoğan giderse Türkiye'nin insanları mahvolur.
Biz de gittik. Herhalde yaşatmazlar.
Bir dünya lideri seveni çok. Çalışıyor engel çok. Gözü kara karnı tok. O yiğit kim? Erdoğan. Biz millet için varız diyen, beyaz gömleği giyen, çetelere, lobilere boyun eğmeyen o yiğit kim? Erdoğan. Bir yiğit adam, adam gibi adam, delikanlı başkan Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan giderse Türkiye biter. Erdoğan bizim her şeyimiz. Erdoğan geldikten sonra biz bu kadar özgür, bu kadar rahat olduk. Maalesef ben iki darbe görmüş bir insanım. 70-80 arasının genciyim. Benim kardeşimi vurdular. Ölseydi katili belli değildi. İstanbul Üniversitesi'nde memurdum. Sağdan sola gidemezdik. Bir taraf solcuydu, bir taraf sağcıydı. İki defa bombalardan döndüm. 10 dakika arayla hayatta kalabildim. Ben bunları unutmuş değilim. Benim annem babam da aynı çileleri çekmiş. Yoksulluk çekmiş, açlık çekmiş, darbe görmüş. Recep Tayyip Erdoğan diyorum, başka bir şey demiyorum.
Reis gitmeyecek, ancak giderse Karadeniz'de, Akdeniz'de bırakın petrol aramayı, balık dahi tutamayız.
Tutamayız. Dolayısıyla mazlumlara sahip çıkacağız. Allah'ın izniyle alacağız. Allah'a emanet olun.
Erdoğan gitmeyecek ama giderse de Türkiye'nin batışı demektir. Türkiye bitti demektir.
Erdoğan giderse Türkiye batar. Her şey Erdoğan'la başladı zaten. 20 yıldır Türkiye'nin nereden nereye geldiğini görmeyen kör sayılır zaten. Eksi köprüler, yollar, hastaneler, Kanal İstanbul, havalimanları, bunları yok sayalım. Ne kalıyor geriye?
Ama diyor yapacaktı diyor.
Yapacaktı. İstanbul'a niye yapmıyor kaç senedir? Yaptıkları bütün her şeyleri yediler, bitirdiler. Onlar yapacaktı da verdi herkes İstanbul'a, herkes elim kırılsın diye meydan okuyor herkes İmamoğlu'nda. İmamoğlu nerede? Kar yağdı tatilde, sel oldu bilmem kayakta, kelle koltukta çalışıyor. Reis, biz reisin arkasındayız. 20 yıldır kaç yerde Fırat Kalkanı, Zeytin Pınarı, Barış Pınarı, Zeytin Dalı, bu hareketler Libya'da, Azerbaycan yıllardır, 30 yıldır Ermenistan'ın patenti altındaydı. Dış politika desem böyle. Yani daha ne yapsın Tayyip? Daha ne yapsın?
Erdoğan giderse ne olur? Erdoğan giderse Türkiye çöker. Türkiye biter. Bir tanesi gitti Amerika'ya icazet almaya oradan. Oradaki gelecek burada Türkiye'de. Türkiye'yi Amerika yönetecek. Eskiden öyle değil miydi abicim? Türkiye'yi yöneten Amerika değil miydi abi? Şu anda Türkiye'nin hiçbir yere bir bağımlılığı yok. Türkiye'nin tek bağımlılığı var. Recep Tayyip Erdoğan, başka yok. Milletin adamı, milletin lideri, milleti için çalışan.
Türkiye yıkılır. Bunlar yapamazlar.
Her şey batar yani. O çok güzel her şeyi yapıyor yerli yerince. Gözü görmeyen insanların gözü kör olsun. Kaybetmek istemiyoruz. Varsa da Tayyip Erdoğan.
Biz eski devirleri unutmamışız, unutamazız. Çocuklarımız askere gidiyordu. Yemin törenine annesi babası gidiyordu. Başörtülüdür diye yemin törenine bırakmıyorlardı. Açık saçık olanları yemin törenine bırakıyorlardı. Başörtülü sakalı olan insanları bırakmıyorlar. Biz bunları asla unutamayız. Bolu Tüneli 3 kilometreydi. Yapamadılar. Biz patates deposu yapacağız, limon deposu yapacağız dediler. Şimdiye kadar Türkiye genelinde 350 kilometreyle 400 kilometre tünel yapmışız. Yollar aynısı, hastaneler aynısı, okullar aynısı. Devlet binaları hiçbir tanesi eski değil. Hepsi yenidir, sıfırdır.
Erdoğan giderse Türkiye daha bozulur.
Erdoğan giderse dünya bozulur, yıkılır. Erdoğan gibi hiç kimse Türkiye'nin başına gelmemiş.
Cumhurbaşkanından başka kimse adam olmadığını Türkler kıymetini bilsin bence de. Kimse adam yok. Adam bile olsa onlar boş boşuna oturuyorlar. Adam bile yok.
Başka adam yok.
Adam gibi adam yok kimse. Boşuna altı çarpı altı mı bir şey yapıyorlar, duruyorlar. Boşuna.